Ee, Artılara bir eksi koy,dinle. Duyguların hormonalse direksiyon kimde? Cevabında bende diye diretsin o kinle. Serotonin bitsin gezer siyah smokinle. İrademin hayrı görülmedi. Kontrolü bırakırım Tyler Durden gibi. Şarampolden yuvarlanıp yere çakılırım. Çatırdayıp kırılsa da kemiklerim,hayır öldürmedi. Sence benim ön sözüm derimde mi? Peki senin parmak izin midir elindeki? Benliğini sahte, iyiliğini sahte, sahte diyen sahte. Facebooku alın ve de gerçeğini verin geri. Benden neyi çaldıysanız gelir geri. Lanet olsun,bu toplumda yerim ne mi? Cevap çok. Ölüm seven bir toplumda yerim yok. Kahretsin, yok ettiniz, ben düzeltip sabrettim. Caddelerde tramvayda sabrettim, sürekli sabrettim. İnsan hata yapar deyip affettim. Bu toplum mahvetti, bu bir marifet mi? Yeni jenerasyon beni yedi katletti. Bu suç sizin, öğretmenin, ailenin ve devletin acısını yaşıyorken adaletsiz evrilmenin elimde değil. Bu kadar agresif birine dönüşüp yaşamak elimde değil. Hayır bu fazla gelir. Öyleyse kapşonu tak. Gecenin içine karışıp topluma bakarak sigara yak. Sakin ol, sadece sigara yak. Denedim, toplumuna yenildim, delirdim, belirgin şekilde gerildim, verildim aleve, nedenin ne olduğunu bilmiyorum, ateşinde yanmıyorum, aynısını yaşadı İsa ve İbrahim, gözler bir deniz misali dedim, temiz bir yüz kere yalancı cesaret edemez bu denizde yüzmeye ve de yüzüne yapışıp maskeler. Dert etme, ben göze bakıp başlarım denizden yüzmeye. Bütün fahişeler acınızı genelinde tanır. Erkeklerin bir parçası genel evde kalır. Kesin sol kulağı çınlamıştır Van Gogh'un, benimse kulağım nefrete kesilse de yine bende kalır. Bence eksik olan asıl kafaların bir contası, yanlışları doğru kılmaz yapanların çok olması. Dürüstsen hedef alır herkes seni, bu yüzden cevap ver dünya. Daralıyor vizyonum ve artık inan bilmiyorum misyonum ne. Benimle sorunun ne? Bunlara yorumun ne? Dürüst ol yörüngemde dönmekten çok yoruldum de. Beni de yoruyor bu. Yolumdan dönemem, evet acı var ama savaşçıyım, acımdan ölemem. Sahtelikte kalanlar hep kaçınır gölgeden, karanlığın sever gücünü. Acıdan öğrenen benim hormonumla dengelendi dövüşüm. Hala yüzeydesin çünkü yok derin bir görüşün. Yere düştün bana geldin bombeli bir dönüşüm ve Logan öldü, lütfen gidip Wolverine'le görüşün. İyilik hep sorundan ırakta, içindeki kötülüğün sonunda mı takva? İyilerin kötülüğü büyük olur, beni kötü insan olmak zorunda bırakma. Kahretsin, yok ettiniz, ben düzeltip sabrettim. Caddelerde tramvayda sabrettim, sürekli sabrettim. İnsan hata yapar deyip affettim. Bu toplum mahvetti, bu bir marifet mi? Yeni jenerasyon beni yedi katletti. Bu suç sizin, öğretmenin, ailenin ve devletin acısını yaşıyorken adaletsiz evrilmenin elimde değil.
Bu kadar agresif birine dönüşüp yaşamak elimde değil. Hayır bu fazla gelir. Öyleyse kapşonu tak. Gecenin içine karışıp topluma bakarak sigara yak. Sakin ol, sadece sigara yak. Dik dur. İnsanlığı çelenlere unutmadım, ölmem için bıraktınız cehenneme, gel gelelim ölmedim. Nefes aldım, kıl payı yılmadım, çıplak ellerimle çıktım oradan tırmanıp fırlayıp durmanın anlamı yok. Başka yaşam hakkı yok, yarınımı göremiyorum halbuki ben değilim mi yok. Cevap çok. Böyle büyük bir öfkeden kaçış yok.
Sizce ıslah oldunuz mu?
Islah olmak mı? Bir düşüneyim. Aslına bakarsanız bunun ne demek olduğunu bilmiyorum.
Bunun anlamı topluma karışıp dürüst bir insan olarak yaşamaya...
Tamam, ne demek olduğunu biliyorum evlat. Asıl bilmek istediğiniz nedir? Yaptığım için pişman mıyım?
Pişman mısınız?
Islah olmak mı? Hayatımda duyduğum en aptalca söz. Bu yüzden sen şu formları imzala evlat ve benim zamanımı boşa harcama. Çünkü doğruyu istersen umrumda değil.